Merhabalar. İlginç bir video ile başlamak istiyorum. Radyasyon, iyonize olmayan radyasyon üzerine çalışıyoruz. Bu noktada e, radyasyon ölçer KKmoon cihazımızla e, elektrik alan ve elektromanyetik alan ölçümleri gerçekleştireceğiz. Bu noktada e, cihazımızla ilk önce en dikkat çekici cihazlardan, radyasyon denildiğinde ilk akla gelen cihazlardan biriyle, ikisiyle başlamak istiyorum hatta. Mikrodalga ve fırın dediğimiz aletler. Şu anda misal fırın hiç çalışmıyor. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Görüldüğü gibi şu an çalışmadığı halde elektronik aksamının yanında yakınlık mesafesine bağlı olarak bu değerleri gösteriyor. Şimdi mikrodalga fırın çalışmıyor ve bu noktada herhangi bir değer yok. Şimdi birkaç saniyeliğine mikrodalga fırını beş saniyeliğine ayarlayalım. doksanda ve M sınıfında çalıştıralım. Bakalım değerler nasıl olacak. Görüldüğü gibi çok ciddi değerler almış olduk. Gerçekten korkunç diyebiliriz. Mikrodalganın karşısında bulunmamak iyi olabilir.